Tr724 YouTube kanalındasınız. Profesör Doktor Osman Şahin'in yazdığı Güzelliklerin Farkında Ol, Eğme Başını başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Süreçte yaşanan hadiseler, bu yapılan zulümler hakkında ev ortamlarında ve dış dünyada yapılan konuşmalar ve söylemler, hadiselere daha henüz bütüncül bakamayan ve yeterli bir şuur seviyesine ulaşamamış çocuklar ve gençler üzerinde çok büyük tahribatlara sebebiyet vermektedirler. Bütün bunlar genç neslin kendi manevi değerlerini sürekli sorgulamalarına yol açmıştır. Neticede gençlerin geçmişle olan bağları zarar gördüğünden dolayı geçmişten gelen değerleri de yıkılmakta ve onların hayatiyeti adına çok önemli olan bir beslenme kaynağı daha ortadan kalkmaktadır. Söylemlerdeki nefret ve kin söylemlerinin şiddetine bağlı olarak bu tehlikenin boyutları kendi değerlerinden nefret etmelerine ve belki de düşman olmalarına kadar ulaşmaktadır. Bir taraftan gençler ihtiyaçları olan keyfiyeti kazanmada zorlanmakta, diğer taraftansa asimile olma tehlikesiyle karşı karşıya gelmektedirler. Fethullah Gülen Hoca Efendi, Kurbet Yolculuğu, Güzergah Emniyeti ve Muavenet başlıklı Bamtel'inde söylediklerimizin temsille derinleştirilmesinin, söylemlerimiz ve davranışlarımızın uyum içinde olmasının önemini ve ancak bu şekilde insanların değerlerimize hüsnü kabul göstereceklerini ifade ettikten sonra önemli tespitler yapmaktadırlar. Yabancı bir ülkede esasen ağır basan bizim dışımızda bize tesir edebilecek ister hayat tarzı, ister üslupları, ister inanç sistemleriyle ilgili hususlar olabilir. Mesela insani değerleri çok önde olabilir. Fakat dinin bazı emirleri var. İşte hafizan Allah, bohemliğe karşı kararlı durma, seralar oluşturma, hep onların içinde emn-u eman içinde bulunma. Bunlar bizim için, arkadan gelen genç nesiller için çok önemlidir. Gençlerin okudukları kitaplar onlara, gidilen coğrafyanın kültürüne aittir. Ne yapıp yapıp bizim değerlerimizi methedip göklere çıkarmak suretiyle onlara sevdirmek lazımdır. Hangi insan var ki asr-ı saadetteki o toplumun adeta ütopik hayat tarzlarını görsün de beğenmesin onu. Bu açıdan da öyle bir şey serdedildiği, sergilendiği zaman zannediyorum kendi evlatlarımızı da imrendirecek ve asimilasyona karşı da seralar, surlar oluşturmuş olacağız Allah'ın izni, inayetiyle. Maalesef yaşanan sürecin yol açtığı şok tesiriyle birçok yerde ve hatta çocuklarımızın yanlarında yaşanan zulümleri sürekli konuşuyor. Kendi ülkemiz ve ülke insanı hakkında sürekli eleştiriler getiriyor ve bazılarımız itibarıyla hızımızı alamayıp bir takım genellemelere de girerek geçmiş tarihimizde yaşanan problemleri de bunlara ilave ediyoruz.
Bu yaklaşım tarzı gençler üzerinde farkında olmadığımız önemli zararlara sebebiyet vermektedir. Bu verilerin, zararların mahiyetini idrak edebilmek açısından Hoca Efendi'nin Geçmiş Hal ve Gelecek başlıklı kırık testisine, Korku, Ümit ve Farklı Derinlikleriyle Nefis başlıklı bam teline ve bunları bir arada değerlendirmeye çalıştığım Şeytanın Arkadan Gelmesi ve Siyasal İslam yazısına bakılabilir. Hoca Efendi, Doğu-Batı buluşması ve asimilasyon değil entegrasyon başlıklı bam telinde asimilasyona karşı yapılması gerekenleri ele almaktadırlar. Fakat bir diğer taraftan da arkadan gelen nesillerin oralarda daha parlak gördükleri şeylerle asimile olmaları ihtimali vardır. Bunların da hususi dairede gözetilmesi lazımdır. Herhangi bir kültüre karşı hususi bir tavır alma şeklinde değil. Bunlar bizim nesillerimiz, bizim gençlerimiz. Aynı zamanda kadın erkek bunları beslenme mahrumu bırakmamak lazım. Sohbeti cananla sürekli takviye etmek lazım. Kendi değerlerimizin alemin değerleriyle mütenakız olmadığını anlatmak lazım. Aslında bizim bu değerlerimizin bir yönüyle onlara da açık kapılar bıraktığını anlatmamız lazım. Bir zıddiyetin olmadığını anlatmamız lazım ve kendi değerlerimizi sevdirmemiz lazım. Evet, bir taraftan diğerleriyle sarmaş dolaş olurken aynı zamanda kendi değerlerine karşı da burnunun kemikleri sızlayan nesiller yetiştirmek lazım. Bir gruba, topluluğa, harekete veya millete aidiyet hissi insanların asimilasyonunun önlenmesinde ve kötü hasletlerden uzaklaşıp yüksek hasletlerin ortaya çıkmasında önemli vesilelerden bir tanesidir. Bu yüzden gençlerin sahip oldukları kimliklerini muhafaza etmeleri ve aidiyet hislerini korumaları çok büyük bir öneme haizdir. Bu sırra binaen kendi köklerinin ve manevi değerlerinin sahip oldukları güzelliklerin farkında olmaları çok önemlidir. Mensubu bulunduğu dinin ve geçmişinin sergilemiş oldukları güzellikler hakkında yeterli bilgi sahibi olmalıdırlar ki bu aidiyetlerinde utanmayıp bunu bir iftihar vesilesi saysınlar. Üstad Hazretleri bir topluma, gruba, milliyete, dine mensup bulunmanın sağladığı bu önemli faydalar hakkında Münazarat Risalesinde çok orijinal tespitler yapmaktadırlar. İşte fikri milliyetle uyanmış bir Ermeninin himmeti mecmuu milletidir. Güya onun milleti küçülmüş, o olmuş veya onun kalbinde yerleşmiş. Onun ruhu ne kadar tatlı ve kıymetli olsa da milletini daha ziyade tatlı ve büyük bilir. Bin ruhu da olsa feda etmeye iftihar eder. Çünkü kendince yüksek düşünür. Faraza İslami fikri milliyetle onlar gibi temaşa etseydiniz, kahramanlığınızı aleme tasdik ettirip yüksek tabakalara çıkacaktınız. Eğer Ermeniler sizin gibi sathi ve kısa düşünseydiler, nihayette korkak ve sefil olacaklardı.
Mateessüf, güzel şeylerimiz gayrimüslimler eline geçtiği gibi güzel olan ahlaklarımızı da yine gayrimüslimler çalmışlar. Güya bir kısım içtimai ahlak-ı aliyemiz yanımızda revaç bulmadığından bize darılıp onlara gitmiş ve onların bir kısım rezaili kendileri içinde çok revaç bulmadığından cehaletimizin pazarına getirilmiş. İşte en iyi haslet ki dinimizin muktezasıdır. Biz ruhumuzla, canımızla, vicdanımızla, fikrimizle ve bütün kuvvetimizle demeliyiz ki, biz ölsek milletimiz olan İslamiyet haydır, ilelebet bakidir. Milletim sağ olsun, sevab-ı uhrevi bana kafidir. Milletin hayatındaki hayat-ı maneviyem beni yaşattırır. Alemi ulvide beni mütelezziz eder, diyor Osman Şahin TR724'deki köşesinde.